Merhaba arkadaşlar Bu sefer oyun veya eğlence videosu çekmeyeceğim Ölen şehitlerimizin anısına e, sizden el fatiha veya dualarınızı okumanızı dileyeceğim Arkadaşlar gerçekten artık üzücü haberlerden bıktık usandık Bir koruma e, korumak lazım Yani böyle olursa böyle devam etmemesi lazım arkadaşlar Gerçekten Yorumlarınızı beklerim. Okumalarınızı da beklerim. Dualarınızı da beklerim. Allah Allah yaralılara şifa. Ölü ölülerinde mekanını cennet eylesin arkadaşlar. Allah ailesine sabır versin. İyi günler arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. İyi günler arkadaşlar bay bay hoşça kalın